Aşkın. Hayatım, annemle tanışmışsın. Aşkım parmağımı kestim, bir yara bandı <laughs> Vurulmadım amın parmağımı kestim, ne oluyor ya? Penceremin perdesi, havalandıran rüzgar. Abdullah değil mi ya? Abdullah nasılsın ya? Yakışıklıyım. Ben bu kızdan davacıyım hakim bey. Ben seni ne yaptım? Kalbimi çaldım vicdansız. Abartıysan götü bir siksin. Adamlar yüz geçiyor. Abarttı. Run. <gülüyor> <gülüyor> ne yapıyorsun sen? Derhal açıklama istiyorum. Sarhoştum sen sandın. Tamam inandım. Bitiyor. <laughs> Haram. Ahmet eğer kaybet. Bir şey parçalar. Makarna hazır. Oğlum sen kim hep sevon Ya aşkım ne zafati yapıyorsun Ya salak yine şey taklaşıyorsun Hadi bir güzel zar Oğlum hoca oğla gelmemiş lan <laughs> Ya tamam hayatı uzatma bir şampanya alıp benim yatağa geçeriz Ara kabloyu eniştenlere götür bu ara kabloyu Kaç siktirine git İzleyeceksen hoşuma git prenses Yazık ya niye kurban kesiyorsunuz? Kasaptan alın eti. Kasap kurdele mi kesiyor lan? Emre Bey oğlunuzdan çok şikayet var. Sürekli küfür ediyor. O yüzden okula çağırdık sizi. Az siktir ya. Kimden öğreniyor amına koyayım ya? Abi ben koleji bir şey söyleyeyim. Sen de tercüme et. Vallahi süper fikir ya. Kimsenin aklına gelmemiştir abi. Hadi git ne? hadi. Nörolojiye gittim. Hiç ilgilenmediler. Yaş kaç Halime dedi? 65. Arkeoloji ilgilenir. Yavuz Sercan gitmiş. Nereye? Tahmin et. Ya nereye? Tuvaletine. Ne oldu şimdi ya? Çocuk boyu bana ver. Yok be kardeşim. 200 lira atras... versen. Hatır anasını sikerim ya. Şu, şu televizyonu da vereyim sana. Tamam onu da alalım. Eyler yeni arabayı aldım. Ooo. Ne zaman ıslatıyoruz? Hadi ıslatalım gelin. Abi 20 lira verdim. Demin verdiğim 20'yi ne yaptın? Burada. Ah 40 lira borcun var. 40 lira var lan! Yormadan, sormadan s**eceğim seni sadem. Çay. Hacı. Çay ver çay. Önce borcunu versen köpek. Alan kaldım kışın orta. Abi bir beyin fırtınası yapalım. Bulalım şu fikri ya. Buldum. Ya sen elin oğlum. Pıssal pıssal. Pıssız. Merve defol git seni görmek istemiyorum ya. Gel bir gel. Bir gel. Bir gel şöyle bir gel. Lan, her şeyi açıklayacağım. Hayır. Bilal neyi açıklayacak parti. Fatih? Fatih'in ağzı kokuyor. Lan siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz? Benim adım bomba soyadım ölüm lan. Oğlum senden ayrılsam ölürüm falan demişti lan. Dün gördüm evlenmiş. Çocuğu falan olmuş. Ölmemiş çoğalmış lan bu. Anne bu sigara böreği değil de izmarit böreği gibi olmuş. Ne yapıyoruz tur mu dönüyoruz? Bir tur döndü bana mı geldi? Ben bir fırt alıp söndüreyim mi ne yapayım? Çitiliyorum çitiliyorum çıkmıyor. Aa Atakan teyze. Sos çalar bas basar yaz bas. E cimri onlar. Adam yediği hamburgeri sıçmıyor iki gün. Acıktırmasın diye. Tam kurbanda tavuk kestik pezevenk bey. Baba ben dışarı çıkıyorum. Hayır. Baba para. Hayır. Baba. Hayır. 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 Sen otoyollarımız dışarıda ne olur? Ne olur? Temmuz. Sikirin <laughs> kurgan. <laughs> aşkım sana Galatasaray'ın yeni formalarından aldım. Ya aşkım ne renk aldım? Ne mi renk? Baba şu telefonu kaydırdım sikerim. İçine cin kaçmış. Teşekkürler. Önemli değil. Yaşar'a 50 kere söyledim. Göndermeyin dedim o kızı okutmaya İstanbul'a. O Rospu oldu! O oldu! Şimdi fazla akpil var mı parasını versem? Kaydım aylık be. Pardon fazla akpil var mı parasını versem? Lütfen gerekirse boşaltın İnsanlık ölmedi. Ezan durdur dur, ezan, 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 ezan. Azize Aziz Eşek Ulan patates soğar. Sual... Kayıtlar açıklandı mı? Panoda yazıyor. Burslar? Panoya bak. Sizin için o diyorlar. Panoya bak yazıyorsa doğru durur. Birlin oğlan sana öpülsün. Gel evladım. N'adı Ne yapıyorsun lan? O çocuğu. Aynur teyze sen misin? Tamam teyze dur. Ya senin yanında çok mutluyum. Peki biz şimdi neyiz? Elhamdülillah Müslümanız. Kızdan ayrılması Abi siktir et değiştir şu konuyu ya. Ben borcunu ver artık. Abi kız beni terk etti diyorum. Ben ayrılmadım ya. Hiç. Yatsın yanıma Sarılmasın Dönsün uyusun şarkı Bunu bir dinle ya. Selamın aleyküm hayırlı işler amca kızların aslı cildeler. Rimani tabulum. Aleyküm selam. Onun da sana selam var. Kim o? Ahmet Ahmet. Öyle be. Onun da selam var. Öyle be şöyle Abi Kur'an çapsın abi ya. Ben de klasik müzik aşığıyım özellikle... Telefon mu çalıyor? Bana ait değil. bu Beethoven tarzı. Ben çok içtim kalkayım artık. Dur ben bırakırım seni. Kendim giderim ben. Anne bir 5 lira versene be. İşim Artık ben seninle yapamayacağım. Seni mahkemeye veririm. Ben ayrılmak istiyorum. Bakma ye, bakma. Hayırdır lan Seni sikerim çocuk. Gerçekten mi sikerim? Yeah! <laughs> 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 çıkma teklif etti. Deni cesaretimden dolayı beni ayakta alkışladılar. Bu tiple buna yetemem bir mucizeymiş. Elimi sıktılar. Hocam ilk gün tanışma falan. Öyle yapalım. Ya. Yoklama da almazsın bence. Dar işleyen maldır. Hadi bakalım. Hakkı kaynadı kaynadı. Quiz yapıyorsun. Nereden çıktı? Bana ya. Buralarım çok ağrıyor. Buralar mı? Birazcık aşağı doğru. Birazcık... Hocam! Ne yapıyorsun ya? Sen neredesin lan bu kadar? Baba dur açıklayabilirim baba dur. Açık kalın hadi. Tamam devam et. Lanet olsun hiçbir yerde çekmiyor şu Türksel yani. Bak sen Hiç yine mi? salak salak konuşmaya başladın tamam mı? Düzgün konuş. Arhan'dayım. Hadi selamlar ya. Du, du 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 Demek şarjım bitiyor. Hadi bir şarj. Hadi bir şarj. Hop hop. Gerizek ya. Takacak mısın? Eee? Hadi yalla Koş Bu abi bu. Ben buradayken Kadir'e vuramazsın. Yok evet. zaman sayın bir dakika bir dakika abi alın bunun ağzını burnunu kırın abi. A hocam special ne demek? Özel. Söyleyin hocam ne olacak ya? Özel diyorum evladım. Valla aramızda kalır hocam. Çocuğum, seni babam mı doğurdu? Oha. Hay Allah bir şey mi olur? Ne deden mi öldü? Dedeciğim. <laughs> İnanmıyorum ya çok aşıklardı. Kız öldü Berat. Ben olsam ne yaparsın Berat? Helva. Siz de Nişantaşı'nda mı oturuyorsunuz? Evet. Ben de burada Nişantaşı Üniversitesi'ni kazandım. Nişantaşı Üniversitesi burada değil yalnız. Nasıl burada değil ya? Turn down for what? Kardeşim napse yaşasak? Kanka araba namaz kılar mı? Ya saçmalama ya. Amare ne kılıyor? Şimdi devam edebiliriz. Benim bardağımdaysan sorun olur mu? Ya ne olacak sanki hangimiz ağzımızdan sıçıyoruz ki? Yunus dört kere de. Ay elde. 1354'ün karesi Gökhan. 9116. Fakte polis kamısı. 3 2 1 motor Sensin motor. Hocam bir bakar mısınız ben motoruma benziyorum. Hemen geliyorum tamam, aşkım. Kardeşim bir yüz bin lira boş ver. What? Yüz bin ya. I can't understand you şu sure. an. Dolar dolar. What the fuck are you talking about? Yağmur bitti artık. Son sözüm bu mu? Hayır. Ne peki? Adana merkez patlıyor herkes. Gönül bayatım o da, da konar bokada. Ya sana, sana, gelirim, konar, gönül. sana ne geliyorum kime konumunda? İstediğine konar mı? Sana ne? Allah senin alsın. olsun. Yenelim Allah'a. Doktor bir adamın kafası koptu. Hemen bir antibiyotik yazıyorum 12 saat arayla. Bana ne onun aşkından? O benim düğünüme geldi mi? Sen de iyi abi. Kurban da seni kesin ki. <laughs> <laughs> Ağzını yüzünü kurarım senin ha. Binlerce korkulu koyu. Milyonlarca aç insan. Kurbaning in dead. Ana kurban nerede kaldı? Sen oğlum. Baba. Baba. Oğlum yazsan arkaya. Baba nereye gidiyoruz? Oğlum dedim. yazsan arkaya. Baba nereye gidiyoruz? Oğlum, mesajların hepsini görmüş ama cevap vermiyor. Ne zamandır? 2 haftadır. E WhatsApp'ı açık kalmıştır. Tabii. Ya. Ödev yaptın mı lan? ödevi lan? Bugün partiye 200 kız gelse eder 400 meme. O 400 memeden bir tanesini ayarlamazsanız Allah belanızı versin. Alo. Alo abi harika bir parti var hemen gel. Ya hiç uğraşamam ya siz takılın. Yalnız Sibel de burada. Nerede lan? Milletçe birlik ve beraberliğe ihtiyacımız olan bu günlerde nereye gidiyoruz Remzi? Karaya gidiyorum abi. Ya hadi siktir git. Pezemek. <laughs> ya şu kızların bir tane pırlantaya bu kadar bağırmasını bir türlü anlamadım. Sana bir siktir şimdi. Aaaa! Beyler ne kadar açılıyorsunuz? Bizim için ücretin bir önemi yok abi. <laughs> Rahmetlerinin son isteği. Adana'm Adana'm Adana merkez patlıyor herkes. Seker atan kopmalık açıyor. Takım bey oğlumuzun göbek mi almak ister misiniz? Olur. <gülüyor> <gülüyor> Atıştı kızımız bak. Ay tırnağım kırıldı ya. Ambulans arayalım. Kanka dedenin kol koptu. Yara bandı yap. 3, 2, 1 motor. <laughs> Sensin motor. Hocam bir bakar mısınız ben motoruma benziyorum. Hemen geliyorum aşkım. Tamam <laughs> Kardeşim bir yüz bin lira boş ver. What? Yüz bin ya. Hakikaten understand you şu an. Dolar dolar. What the fuck are you talking about? Yağmur artık. Son sözüm bu mu? Hayır. Ne peki? Adana Merkez Patlıyor herkes. Gönül Bayatım. O da da konar...